Block Tycoon'la merhaba dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Block Tycoon'un birinci bölümüne beraberiz. Bugün sizlere hem yerimi tanıtacağım hem de kasılma taktiği göstereceğim gençler. İstiyorsanız lafı hemen uzatmadan başlayalım. İlk önce C'ye basıyoruz. Gereken malzemeler cobblestone çiftliği. Hemen bir tane fırın alalım haydi. Bir tane tuğla yapıcı, sütun yapıcı. Ondan sonra yani para biriktireceksiniz. Sonra konveyörlerden lazım biraz. Sonra lazım, aşağı iniyorsunuz. Gözlemci lazım iki tane. Aldık mı hemen gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi hemen envantere girelim. Tuğla yapıcıyı alalım. Başka ne vardı? Konveyör vardı. Sonra ne vardı? Tuğla yapıcı vardı. Sonra fırın vardı. Biraz da konveyör lazım arkadaşlar. Hemen şunu şura bakalım nerede o. Hemen kısa bir şekilde göstereceğim. Hemen şunu buraya bağlıyoruz. Şunu şu görüyor musunuz? Bu ikisini kıracağız. İlk önce onu kıralım arkadaşlar. Arkadaşlar konveyörün yani bu gözlemcinin yeşil tarafı öne gelecek bir şekilde buraya koyuyoruz. Sonra şunu siliyoruz. Kırıyoruz. Su akacak. Su akmazsa arkadaşlar sıkıntı vardır. Hemen şuna geldiğimizde R ile çevireceğiz. Bekleyin. Az önce oldu. Ha. Bu da onun karşısına bakacak bir şekilde koyuyoruz. Ve hızlı bir şekilde kırıyor. Bu ikisi, ikisi birbirini tetiklediği için hızlı bir şekilde kazmayı aktif ediyor arkadaşlar. Sonra buraya bir şey çekin. Sonra şu yeşil tarafa baksın. Sonra bir dakika ha. Şu. Sonra şunu takın. Sonra bir tane konveyör. Sonra şu. Sonra da arkadaşlar bağlayacaksınız. Kısacası işte. Oradan bakın taşlar gelecek. Bir dakika şuraya yanlış yapmışım. Evet arkadaşlar bakın. Fırında pişiyor. Pişenler buraya geliyor. Şu taşı çeviriyor. Burada da tuğla oluyor. Şu neymiş? Taş sütun. Ondan önce taş tuğla, sonra da taş oluyor işte. Böyle arkadaşlar. İkinci kasılma taktiği istiyorsanız bu videoya on görüntüleme gelirse unut, unutmayın bakın on görüntüleme. Videodan çıkın girin. İzleyin tabii ki de. Böyle arkadaşlar. Tam tamına iki K topladığınızda bunların hepsini alabiliyorsunuz. beş yüz lira bu. Bu bir K, bu da yüz liradır. Bunlar da tanesi elli lira zaten. Oradan hesaplarsanız paranızı biriktirirsiniz.
Yani böyle bir videoydu. Videomu izleyip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız da çok mutlu olurum. üç aboneyiz. üç aboneyi yükseltelim arkadaşlar. Böyle de yerim var işte, fabrika. Bunu bir dahaki videoda size gösteririm. Hadi kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.